Evet, hazırız. Gidiyoruz. Kampa gidiyoruz beyler. Evet, yolculuk başlasın. Yolda duracağız, bir şeyler alacağız. Yemeğimizi alacağız, benzinimizi alacağız ve bir an önce yola çıkacağız. Hayvan gibi gidiyor, hayvan! <laughs> Hayvan gibi gidiyor. <laughs> Evet. Kamp alanına geldik. Gençler. Neredeyiz? Sorgun Göleti'ndeyiz. Ben burayı çok seviyorum. Vakit buldukça, zaman buldukça gelirim burada tek başıma çadır atarım. Ne bileyim bir şeyler yer içerim, basar giderim. Kafa dinlerim yani. Manzarayı görüyorsunuz. Harika. Şimdi çadır yeri olarak burayı seçtim. Buraya çadırımızı kuruyoruz abi. Başlayalım. Evet, benim kreasyon bu. Alınabilecek motosiklet için en iyi çadır bence. Çadır budur abi. Evet. O yüzden size ekmeği fazla aldım. Buradasınız, yersiniz diye. Gelin bakayım. Dur. İşte. Yavaş. Hız yok. Hızdan hoşlanmıyorum. Ben alırım yine daha. Yani size şimdi köye gideceğim ben. Tamam, hayır. Al sen. Lan. Dün burada dünya adam vardı. Hiçbir şey yemediniz mi? Ha? Söyleyin bakayım bana.
Vallahi sizin için aldım bunu. Zıplamıyorsun artık. Herhalde doydun. Al kızım. Ben büyük atıyorum ama ondan dolayı yemiyorsunuz tabii. Bir tane daha vereceğim. Al. Sakin, yavaş, tamam. Abi ben biliyorum burada köpek olacağını. O yüzden gittik. 6 tane 5 tane bazlama aldık. Şuraya gel. Hayır. Orada ne işin var? Çiş mi yapacağım benim çadırın oraya? Şimdi gideceğiz. Odun alacağız. Siz zaten bütün gece benimlesiniz. Daha var ya burada gece kesin 6-7 tane daha. O yüzden gideceğim şimdi köye. Yine bazlama alacağım. Tabii hem de odun. Al. Hadi oğlum ye onu. Tamam o zaman yok. Bitti. Hayır. Hı. Yerde ekmek bırakmayın. Evet abi. Çadırı kurduk. Çadır, motor falan hepsi orada. Manzara bu. Arkamızda böyle. Güzel ama değil mi ya? Bayılıyorum ben ya. Şimdi odun alacağız. Ateşimizi yakarız. Şurada da biraz odunumuz var. Ama o yetmeyebilir tabii ki de. Yetmeyebilir değil, kesin yetmez. Sonra da burada hayatta kalamayız. <laughs> Götümüz donar. İşte Sorgun Göleti.
Evet. Şimdi 6-7 kilometre ileride bir köy var. O köyden odun alacağız. Şu var ya şu. Bu hayatta yetmez. Odun alacağız abi. Yine gece misafirlerimiz gelir. Onlara yemek alacağız. Ondan sonra da tekrar buraya geleceğiz. Çocuklar ben geleceğim, geleceğim. Ben geleceğim, bekleyin. Hadi oraya kamp alanına, kamp alanına. Yok. Şimdi doyurduk ya. Bunlar takip edecek. Bak bütün gece bunlar benimle. Bütün gece bunlar benimle, bunlar benim korumam abi. Bir de bu insanlar bu köpeklerden korkuyorlar. Allah kahretmesin sizi ya. Neyse şimdi köye gidiyoruz. Odun alacağız. 30.000 kez söyledim ben de aynı şeyi değil mi? İşte Alzheimer başlangıcı abi. Tövbe estağfurullah. Oğlum geleceğim ben, geleceğim. Ben geleceğim oğlum. Bekleyin orada işte. Bak geliyor. Arkamdan nasıl geliyor ya? Şimdi bak bunlar beni nasıl karşılayacaklar geldiğim zaman. Anlayacaklar, motoru tanıyacaklar. Nasıl karşılayacaklar bunlar beni? Canlarım benim onlar, canlarım. Aha, odunumuzu da aldık. Odunumuzu da aldık, gidiyoruz abi. Hayvan gibi odun aldık. Ay, ay, şimdi şuradan. Oh. Teşekkür ediyorum, görüşürüz. Oo. Vay anasını arkadaş ya. Şimdi 5 kilometre böyle gideceğiz yavaş yavaş. Yok böyle gideriz, sıkıntı değil de. Düşmesin yeter ki.
Yavaş yavaş gideriz. Abi iyi odun var yalnız ha. Sabaha kadar yetmez. Ya yeter dedi de yetmez. Zaten sabaha kadar da oturmayacağımız için sıkıntı yok. Size ne dedim ben? Beni nasıl karşılayacaklar göreceksiniz dedim değil mi? Bak. Nasıl tanıdılar motoru. Geliyorum, geliyorum. Geliyorum. Nasıl tanıdılar? Ta nereden tanıdılar? İşte abi başka bir şey bu. Bu var ya bu. Bu başka bir şey abicim. Hadi gelin. Bak. <laughs> Canlarım benim. Hadi oğlum. Ay canım benim. Canım canım canım. Yerim ben seni. İşte bunlar bunlar başka bir şey. Hadi gidiyoruz. Tamam yoruldun yoruldun. Yavaş. Yavaş. Canım benim. Ben size dedim. Bunlar beni nasıl karşılayacaklar göreceksiniz dedim. Bak ta nereden geldiler, ta nereden. İşte bu başka bir şey gençler. Şu olay hiçbir şeye tarif edilmez, anlatılmaz. Bunlara ben sadece bazlama verdim. İki de okşadım. Hadi gelin. Şimdi sabaha kadar biz bunlarla birlikteyiz. Oturacağız, sohbet edeceğiz onlarla. Fazla yorulmasınlar diye yavaş gidiyorum. Hem de zaten yükümüz de ağır. Evet. Nasıl bak, ta nereden gördüler bak, ta nereden ya. Ya bunlar var ya. Bunlar var ya. Nasıl geldiler ya? Canlarım benim, canlarım bunlar benim, canlarım. Heh, hadi.
Şimdi şuradan kazasız belasız. Kazasız belasız şuralara çıkalım. Şu odunu devirmeden kamp alanımıza gidelim. Anam anam anam, şuradan geçelim. Bak o da ötekisi de geliyor. Ya yoruldunuz oğlum, yoruldunuz ya, yoruldunuz ya. Onlar artık tanıdılar. Motoru, beni. Bunlar sabaha kadar kapıda bekleyecekler. Vallahi bir kahveyi, Orkun bir kahveyi hak ettin sen. Sen bir kahveyi hak ettin. Bir kahve içeriz abi. Hep birlikte birer kahve içelim. Bak şimdi bunlar oradalar. Benim mekanda bekleyecekler. Bir gideceğim. Yavrular orada. Burası çok kötü. Ortadan gidelim. Yavaş yavaş gidelim. Allah'tan PCX'e de bak bir özelliği güzelliği var. O yavaş gitme konusunda 10 numara alet. Bir vitesli motorla bu kadar şey gidemezsin yani. Dengeli ve şey. Ay, ay, evet vallahi, vallahi hallettik ha. Yemin ediyorum en zoru buraydı. Bir de şimdi ileride su birikintisi var. Onu da geçtik mi? Şurayı da atlattık mı? İşte PCX abi. PCX XADV. Ananım anam şimdi. Vallahi helal olsun arkadaşlar. Şu an zaten sandalyeye, yani koltuğa, seleye oturamıyorum. Yükten dolayı en ucundayım. Yani çok zor şartlarda <laughs> kullanıyorum. Harbiden bak. Şimdi Evet, yemin ediyorum hallettik. Oh. Şimdi şunu bir ayağı bir açalım. Bunu yatırdığımız zaman sıkıntı olacak mı? Olmadı Allah'tan. Evet. Vallahi getirdik baba ya. Ya şuraya bir bakar mısın? Hayvan gibi bir odun getirdik yani. Heh. Benim yanımda hiç ayrılmıyor. Evet. Gördüğünüz gibi her şey hazır. Kahve içtim az önce. Şimdi bir tane daha içeceğim. Ortam 10 numara ya. İşte şuradan da ayı geliyor diyorlar. Bilmiyorum. <laughs> Göreceğiz. Bakacağız. <laughs> Bu bir şey vardır. İşte ormanın içine yürürsün. Bir şeyler ararsın, işte mantar falan ararlar ya böyle. Sonra kaybolurlar. İşte ormanda kayboldum. <laughs> Lan nereye kayboldun? <laughs> Öyle gidersen, <laughs> böyle bilmem nenin doğrultusuna gidersen kaybolursun tabii. <laughs> Abi çok güzel ya, bakar mısın? Evet. Güzel vakit geçireceğiz. Bu gece güzel bir vakit geçireceğiz arkadaşlar.
Saat 12'yi 10 geçiyor ve ben daha yeni kalkıyorum. Havada iyi rüzgar var.
<laughs> Crossçu var bir tane, çocuk dolanıyor. Bizimkiler de peşindeler.
Hadi gelin gelin. Gelin. Şimdi bir arkadaşım bana dedi ki <laughs> telefonda konuştuk. O kadar dedi malzemeyi nasıl götürdün dedi. Abi benim şeyler minimalist. Bak. Husky uyku tulumu, Husky çadır. Ayrıca bunun içinde yatak, şişme yatak, ayrıca yastık var. Yani benim tüm yatak elemanlarım bu. Ah. Hepsi de sığıyor. Çadır, uyku tulumu, yatak, yastık abi. Bagajın altında. <laughs> Evet. Çadır madır her şeyi toparladık. Şurası kaldı. Orada hiçbir şey değil zaten. Şimdi oturacağız, bir kahve içeceğiz. Ondan sonra saat kaç? 14.38. Yavaş yavaş yola çıkarız beyler. Kampı bitiriyoruz ama giderken çok güzel bir manzara eşliğinde gideceğiz. 30 kilometre. Ondan sonra da Ankara'ya varırız zaten. Kamp günlükleri. <laughs> Motoceycey. <laughs> Hadi bakalım.
Everyone turns to see this beautiful lady who's walking around with me.